Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sizlerle birlikte Brawl Stars'ın dördüncü seri e, paketlerini açacağız. Ha, yırtıldı. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle. Böyle arkadaşlar üç tane jest çıktı. İnşallah hepsi farklı farklı gelir. Üçüncü paketimiz. Brock. Bo çıkıyor arkadaşlar ikisinden de. Dördüncü paketimiz sanırım. Leon. Evet, çok güzel buldum arkadaşlar. Böyle göstereyim. Üç efsanevi de buldum. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Son, <laughs> son iki paket. Aynı. Sanırım. Yani aynı. Yine de göstereyim. Bu da son paket. Barley. Tekrar Barley ve sekiz bit. Evet arkadaşlar, e, görüşürüz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.